Herkese selamlar. Şu anda Köyceğiz'e geldik. Yine biz İzmir'den çıktık. Sabah yedide yola çıkmıştık. Şu anda saat tam on buçuk ve biz Köyceğiz Yuvarlakçay'dayız. Biraz gürültüden uzak uzaklaşıp da size buraları anlatmak istedim. Çünkü oturduğumuz yerde masamız da tam şelalenin altında olduğu için bayağı gürültüsü geliyor. Çok güzel ve keyifli bir yer. Şimdi birlikte buraları gezelim bakalım. Fiyatlarına bakalım. Biz kahvaltıya geldik. Lezzetleri güzel mi? Onları deneyimleyelim. Burada çok fazla böyle e, yan yana tesis var. Yani evet, yuvarlak çay bir tane ama çayın her bir kısmını farklı farklı işletmeler parsellemiş gibi düşünebilirsiniz. Hepsinin olduğu bölümde yine yuvarlak çay geçmeye devam ediyor. Masaların altından olsun. Kimi taraflarında insanlar ayaklarını da suya sokuyorlar. Öyle değişik, güzel, buz gibi suyu olan bir yerdeyiz. Ben videoyu açmak için şöyle tepeye çıkmıştım. Şimdi aşağıya ineyim ve daha detaylı göstermeye çalışacağım. Evet ama <laughs> çok korkuyorum şu anda. Şu masalar çok güzel ya. Özellikle suyun üstünde olanlar. Ama çok kalabalık. Biz o yüzden bu masalarda oturamadık maalesef. Şu merdiven çok hoş ya. Şelale alttan geçerken.
Bir de Yuvarlakçay'ın e, suyuna girilen kısmına bakalım. İnsanlar suya girebiliyor mu? Çok soğuk olduğunu söylüyorlar ki havasından da belli. Burası bayağı soğuk şu anda. Bakalım burada giren birileri var mı? Bu meşhur salıncaklar hemen hemen bütün restoranlarda var buradaki. Biz de orada fotoğraf çekiliriz. Evet, yüzen birisi var gerçekten ya. Dondurucu soğuk suda nasıl cesaret etmiş inanmıyorum şu an. Evet ama bir kişi var. Dediğim gibi burası çok kalabalık. Şu çocuklar da girecek galiba. Çok soğuk. Yani hayatta parmağımın ucunu bile sokamam herhalde ben şu an. Kahvaltımız çok çeşitli ve zengin gözüküyor. Şu anda iki bin yirmi iki Temmuz ayındayız. Böyle serpme kahvaltı, içerisinde sucuklu yumurta da dahil olmak üzere kişi başı yüz yirmi T L ve yuvarlak çayda yiyorsunuz bunu. Gayet uygun geldi bana. Çünkü İzmir'de de normal sıradan bir kahvaltıcıya gittiğinizde kişi başı en az yüz yirmi T L alıyorlar. Ve içinde ortada sıcak dahi olmuyor yani. Burada iki tane sigara böreği, sucuklu yumurta var. Çeşitleri de organik ve kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ve manzarası böyle en önemlisi. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz ve kaybeden ayağını bu buz gibi suya sokacak.
Ama Murat yenilmez.
<laughs> Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Tamam, üç olan.
Hadi.
Üçüncüye yapıyoruz. Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas.
<gasps> Oh, bir bir oldu.
Bir bir. Hadi kazanan. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Hadi.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs>
<laughs> Ben hayatta yapamam.
Tamam, ben gidiyorum.
Ben kaybettim, o yüzden yine sen sokuyorsun ayağını Murat.
Bakalım. <laughs> Ben kaybettim ben.
Hadi.
Sen kazandığını da bilmiyorsun.
Kazandım mı ben?
Kazandım. Ama çok zor. Bir tık.
İki ayağını da birinci basamağa kadar inip soksan yeter bence.
Oh. Wow.
Oha, sokabildin cidden.
Ah. Bence sen de sokmalısın. Kesinlikle sokmalısın.
Yürü git, hayatta sokamam.
Hayır bak çok güzel. Bir dene. Gel. Korkma, o kadar korkulu bir şey değil. Ayaklarını yıkadığını düşün.
<laughs>
Gel, ayakların bir su görsün.
Nasıl işi ama var ya soğuk.
Korkma korkma.
Aa, tamam tamam yeter yeter.
Tamam burayı
Soktum bu kadar.
Tamam.
Şimdi arabamıza atladık ve Köyceğiz'e doğru hareket ediyoruz. Bu sefer tam merkezine gideceğiz. Merkezde çok güzel restoranlar, kafeler var. Tam böyle gölün başında. Gün batımı efsane gözüküyor oradan hep. Bizim bulunduğumuz yerden Köyceğiz'in o benim tabirimle marina dediğim kısmı beş dakika uzaklıkta. Böyle toprak, asfalt karışımı bir yolu var. O yüzden dikkatli gidiyoruz. Oraya gidince de tekrardan gösteririm ne var ne yok. Bence çok güzel şeyler var. Köyceğiz'de pazara geldik. Yine kendi gibi şirin çok güzel bir pazarı var.
Meyveye karışmam dedim.
Tabii ki bütün meyveler, sebzeler muhtemelen bu insanların kendi. Hı?
Burası sabah erken başlıyor, erken biter.
Evet.
Burası sabah güzel.
<clears throat> Şu taraflar toparlanmış bile. Ama çok canlı tezgahlar var. Mesela İzmir'de karpuzcunun önünde sadece karpuz olur ya da muzcu muz satar ve bilemedin çilek satar. Burada her tezgah muhtemelen kendi bahçesinden çıkan her şeyi toplayıp getirdiği için böyle. Burası bir tezgah mesela, bu gördüğünüz her şey. Yine başka bir tezgah. Muhtemelen amcamız bahçesindeki her şeyi toplamış getirmiş. Öyle çeşitler yan yana. Yani bir tarafta salatalık, bir tarafta domates yok. Kimin kaç çeşit meyvesi sebzesi varsa getirmiş, tek bir tezgaha koymuş.
Evet, Köyceğiz pazarında pembe domates almaya gelmiştik biz aslında. Ama kimse de pembe domates kalmamış. Pazarcı arkadaşlar derler ki yirmi dakika sonra pembe domatesimiz tekrardan burada olacak. O yüzden <laughs> heyecanla pembe domates bekliyoruz ya da bulursak başka yerden alacağız. Burada da var mesela ama işte aradığımız bu tarz bir şey değil. Pembe domates. O yüzden almıyoruz. Şimdi arabayı uygun bir yere koyduk. Hazır gelmişken şuradan Köyceğiz balı da aldık. Biliyorsunuz Köyceğiz'e gelip de bal almadan gitmek olmaz. Çam balı meşhurdur. Biz de gelmişken bir tane edinelim dedik. Çünkü biz bir kere aldık mı onu bir sene boyunca yiyoruz. Çok iyi oluyor. Gelmişken aldık. Böyle çarşının içinden geze geze yürüyoruz. Sahile çıkacağız. Çok güzel ya. Bütün sokakların sonu bir şekilde sahile çıkıyor. Her yer çok renkli ama böyle genel anlamda bir sakinlik de hakim bence. Köyceğiz'de bir ortaokul bahçesi o kadar güzeldi ki tamamen bu ağaçlarla kaplı. Yeşillik içinde cırcır böcekleri ötüyor. Burada yaşayanlar çok şanslı. Köyceğiz Gölü'nün bir özelliği de denize açılan tek göl olması. Şöyle harita üzerinden görebilirsiniz. Köyceğiz Gölü burada. Bu şekilde bağlantı yollarıyla Akdeniz'e açılan bir göl. Bu tekneler de yine Köyceğiz'den günübirlik dalyan turları falan yapmak isteyenler için kiralayabiliyorsunuz. Gölü gezebiliyorsunuz, Dalyan'a gidiyorsunuz. Biz Kordon'a geldik. Kafeler zaten başladı. Göle sıfır. <laughs> Göle sıfır çok güzel, çok şirin yerler var.
Göl manzarasının yanı başındayız ve içeceklerimizi içiyoruz. Yine Mersin videomuza da bir selam olsun buradan. Atom benzeri bir şey içiyorum. Başka bir meşhur yeri olan Tostçu Hakan'a geldik. Burası da yine Köyceğiz çarşıdan. Zaten her yere dümdüz gidiliyor. <laughs> Geriye doğru yürürseniz tam merkeze doğru. Hemen burada. Tostçu Hakan'ın da bazlama tostu meşhurmuş. Biz de bir tane ondan söyledik. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle şurada balları, zeytinyağları, zeytinleri, organik kendi ürünlerini de satıyorlar. Böyle yeşillikler içinde çok güzel şirin bir yer. Bakalım tostumuz gelsin, onun da tadına bakalım. Tostumuz geldi. Yanında böyle domates ve biber de var. Açık ayran. Ben yemeyeceğim, Murat yiyecek. O yüzden tatsın ve söylesin bir an önce.
Sağ ol kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bazlama tostunu böyle yuvarlak şekilde getiriyorlar. O yüzden biz bir tane söyledik.
Hmm. Şöyle kaşarı, sucuğu, her şey yerinde.
Sucuklu kaşarlı. Güzel mi? <laughs> Senin zaten yediğin bir tostu beğenmeme ihtimalin yok. O yüzden ben bakacağım bir de.
Burası öyle bir şey ki domatesi bile güzel.
Bence bu tost efsane. Üstü de böyle yağlı yağlı, o kadar güzel ki. Hmm. Bence bir tane iki kişi çok fazla yeter. Değil mi?
Kesinlikle bir tane yeterli.
Şimdi artık Köyceğiz videomuzu kapatma vakti geldi. Ee, biz buradan daha gezmeye devam edeceğiz. Size yine gittiğimiz yerleri videolu şekilde anlatacağım. Ancak Köyceğiz'de yapacağımız ve gezeceğimiz şeyler şimdilik bu kadar. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Herkese selamlar, sevgiler, hoşça kalın.